Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde sakin kalma challenge'la karşınızdayım arkadaşlar. bin üç yüz yetmiş yedi puan rakip geldi, iyi oldu. Bugün arkadaşlar sinirlenmeyeceğiz. Sakin kalacağız. Bakın başaracağım. Başaracağım. Ben de. Şimdi form durumumuza bakalım. Tamam, kimseyi almaya gerek yok. Takım zaten mükemmel. Rakibimizin takım geç. Al geçme. Rakibimiz de aynen bu formayı giysin. Evet arkadaşlar, ilerleyelim. Sakin kalacağız. Sinirlenmeyeceğiz. Ahkam kesmeyeceğiz. Narin bir şekilde futbolumuzu oynayacağız. Konsantre olacağız ve sessiz olacağız. Çünkü saat bir kırk dört. ikiye çeyrek var. Sakin. Sakin. Evdekiler uyanırsa video biter. Video biter arkadaşlar. İki gün video atamam. O yüzden sakin olacağız. Haydi bismillah diyelim. Erzincan'dayız bugün. Bakalım neler olacak. Sakince futbolumuzu oynayalım. Haaland'a vuruşla maça başlayacak rakibimiz. Beckenbauer. Uzun top şaşırtmadı. Patrick Vieira indirdi. Robson. Patrick Vieira. Şimdi Messi. Ronaldo. Şimdi Ronaldo Forlan. Diego Forlan. bir sıfır. Dediğim oyun bu. Sakin tiki taka. Sakin. Haydi bismillah. Birazcık kasmalar var. Yapacak bir şey yok. Şimdi Messi onu alamadık ama Beckenbauer harikası. Tamam. Şimdi bir uzun top Neymar. Ronaldinho iyi kesti. Messi iyi gördü Cruyff'u. Cruyff Haaland olmadı. Şimdi Robson. Forlan. Şimdi ben Messi'yi attım. Sakin. Şimdi Irwin. Patrick Vieira. Kasma lütfen. Lütfen kasma. Şimdi Forlan. Şimdi Robson'a doğru. Ah. O pas geçse. Şimdi Haaland iyi gördü. Messi vurdu. Haaland'ın önünde kaldı. Allah'tan kaleci. Bu beleş golleri yemeyelim. Bu arada arkadaşlar Facecam'in kalitesini biraz yükselttim. Bakalım inşallah depolama kalır. Ronaldinho açtı. Vur vur vur. Kale adamsın. Şimdi Oliver Kahn. Messi'ye doğru attık. Ben analogu şu an kontrol edemiyorum. O kadar kasıyor yani. Messi. Şimdi evet, foul bana verdi. Tiki taka oyunumuzu yapamıyoruz çünkü kasıyor arkadaşlar. Ee, kasması beni sinir ediyor ama olabilir böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Beckenbauer'la aşağı atalım. Puyol.
Şimdi Messi. Çok bastık. Çok bastık, sakin. Şimdi Gerrard aşağıya doğru koştu. Şimdi evet, uzun top geldi. Irwin alır. Irwin alamadı. Olabilir böyle şeyler. Ee, fazla kafaya takmamak lazım. Bir tane taç ne olur ki yani. Şimdi Messi, Patrick Vieira ikilisi olmadı. Ronaldinho iyi gördü Neymar'ı. Evet, kalecimiz Oliver Kahn kurtardı. Şu an baskı yiyoruz. Olabilir, olabilir, olabilir. Messi kullandı. Beckenbauer vurdu. Evet, basın lütfen. Önünü kapatın. Oliver Kahn harikasın. Şimdi şöyle en uca doğru atalım. İndir Ronaldo. Bir kere indir, şaşırayım. Lütfen. Şimdi Haaland. Ayağında topu çok tutuyor. O yüzden kontrayı güzel yakalayabiliriz. Ama işte konsantre olamıyorum. Çünkü şu an çok soğuk. Hayırlısı bakalım. Şimdi Cruyff açtı ortasını. Beckenbauer. Evet, Haaland attı golü. Nasıl oradan attı anlamadım. Olur, olabilir. Atabilir. Atabilir. Şimdi Ronaldo'dan Forlan'a doğru. Forlan. Diego Forlan. Ben o kadar basmıyorum ama a, tüp doluyor. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Ben o kadar basmıyorum. Haberiniz olsun. Ben söyleyeyim de. Evet, taç. Biraz susayım arkadaşlar. Konsantre olayım ben de. Şunu yenelim. Ronaldo be. Çekemedim ki, adam arkadan çekiyor. O yüzden vuramadım. Yapacak bir şey yok. Gerrard Cafu'yu aldı. Taç. Güzel. Kim geliyor? Şimdi Robson. Robson korner ver lütfen. Verdi. Ne yapacağız? Orta açacağız. Başka bir şansımız yok. Güzel açarsak gol olur.
Yani hakikaten Ronaldo onu nasıl kaçırdın anlam veremedim. bir bir. İlk yarı berabere bitti. Alacağız. Bu maç bende. Rahat ol. Haydi bismillah. Forlan. Ronaldo. Tekrar Forlan. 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 Bu maç bende. Sakin. Tiki takayı yapalım, alırız. Her maç alırız. Alanda dolu bir uzun topta Patrick Vieira orada çok dikkatli. Messi şimdi düştü kalktı, bir şeyler yaptı, olmadı. Puyol. Gerrard. Şimdi olmuyor. Bir şeyler oluyor, olmuyor. Şimdi Patrick Vieira alamadık yine. Şimdi Neymar içeriye doğru sokuldu. Almamız lazım. Evet, Carlos. Ronaldinho. Oradan vurdu. Kale tokatladı. Kale boş. Oliver Kahn. Güzel. Topu orada tokatlaması iyi oldu. Adamsın Messi. Carlos vurdu, olmadı. Ah be. Gidemedik ya. Şimdi Messi, hayır hayır hayır. Hayatımda gördüğüm en tuhaf pozisyondu. Bak yemin ediyorum. Kaleciden sekip gol oldu ama çizgiden çıkarmadım hiç. Böyle yani. Vallahi çok değişikti. Şimdi Messi, Lionel Messi kaleci. Hayatımda gördüğüm en değişik pozisyondu bak. Vallahi billahi. Hiç yani böylesini görmedim. Yani topu kaleciye direkten kaleye deyip gol oldu oldu ama kaleciye deyip çizgiden çıkarttığım olmadı. Yani bu ilk defa yaşadım. Yani bilmiyorum. Yani rakipte momentum olabilme ihtimali yüksek.
Şimdi Neymar. Neymar fena vurur. Böyle şeylere gerek yok Oliver Kahn. Hani kalende durup o topu alabilirsin. Hiç yapmana gerek yok böyle şeyler. Puyol. Gerrard. Irvin. Gerrard. Evet. Hata yaptık. Haaland aşağı atacak. Atmadı, alırız artık. Evet, faul. Faul verdi hakem. Yapacak bir şey yok. Messi bakalım ne yapacak. Çok iyi. Orada ben olsam topu geri çekerim yaya doğru. Sırtımı dayayıp atardım yani çok rahat. Gelişine pek vurmayın arkadaşlar. Top yavaş gelmiyorsa. Çünkü gol olmuyor yani gelişine. Yani topu kontrol edebilme şansınız varsa edin. Ama gelişine vurmayın yani. O faul ver ama. Oyun sen var ya. Ya girer mi ya? Girer mi ya? Girer mi ya? Ve maçımız üç bir bizim üstünlüğümüzde bitiyor arkadaşlar. E, fena maç değildi. Güzel oynadık. Hakkını verdik yani. Haberiniz olsun. Zaten istatistiği bir gösterelim. Evet yani aslında çok da üstün <laughs> oynamamışız. Ama topa sahip olma, isabetli pas yüzdesi bizde. Şutlarımız da ortak gibi bir şey. Ama rakibin iki gol atması biraz tuhaf. Çünkü sekiz tane şutu kaleyi bulmuş. Yapacak bir şey yok. Kazanan biz olduk neticede. Başka videoda görüşünceye kadar challenge fikirlerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın. Bay bay.